Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Akşam iftar için çok lezzetli bir çorba tarifiyle geldim. Kıvamı ayrı, lezzeti ayrı arkadaşlar. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Şimdi tenceremin içerisine 2 dolu yemek kaşığı tereyağını alıyorum. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Yağımız eridikten sonra üzerine 3 dolu yemek kaşığı mısır ununu ilave ediyorum. Mısır unu ile birlikte yaklaşık 3 dakika kadar kavuruyorum arkadaşlar. Ben bir yandan bir tane patates ve bir tane soğan arkadaşlar soydum, yıkadım ve büyük dilimlere ayırdım. Kavrulan mısırın üzerine de hazırlamış olduğum patates ve soğanı ilave ediyorum. Bu şekilde de yaklaşık 3 dakika daha kavuracağım. Sebzeler arkadaşlar kavrulduğu zaman lezzeti daha güzel oluyor. Diğer şekil haşlanmış tat oluyor eğer hemen suyunu ilave etmeye kalkarsak. Sebzelerle de iyice kavurduktan sonra üzerine 1 çay kaşığı sarımsak tozu, yarım çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da tuz. Tabii ki sizler baharat ve tuz miktarını lütfen damak tadınıza göre ayarlayın. Şöyle bir karıştırıyorum. Son olarak üzerine sıcak su ve bir de kemik suyu ilave edeceğim. Şimdi ilk etapta 5 bardak ilave ediyorum ama kaynamaya başladıkça suyunda azalma olacak, yoğunlaşma olacak içerisindeki sebzelerden dolayı. İşte bu aşamada üzerine 2-3 bardak daha ilave edebilirsiniz. Benim daha önce kıştan hazırlamış olduğum kemik suyum vardı, onu bıraktım. Kemik suyu şart değil arkadaşlar, tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Eğer taze tavuk suyu kullanacaksanız 2 bardak kadar koymanız yeterli. Kaynamaya bırakıyorum. Yalnız bu kaynama sırasında arkadaşlar, daha doğrusu sebzeler pişerken ara ara da karıştırmayı ihmal etmeyelim. İçerisindeki un ve sebzelerden dolayı dibe yapışmasını böylece önlemiş olacağız. Evet, sebzeyi kontrol ediyorum arkadaşlar. Eğer patatesimiz pişmişse altını kapatıyorum ve blenderdan geçiriyorum. İçerisinde hiç sebze kalmayana kadar bu işlemi yapıyorum. Ben ne kadar gerçi dikkat edersem edin böyle içerisinde muhakkak küçük bir patates tanesi veya soğan tanesi kalıyor ama o da ayrı bir tat veriyor. Çorbam hazır. Üzerine gezdireceğim yağı hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı toz biber. Evet, yağ eriyip biber kızdıktan sonra hemen ocaktan alıyorum ve çorbam ile buluşturuyorum. Evet, hemen çorbamın da kıvamını size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı arkadaşlar oldukça iyi. Eğer hani bu benim için koyu derseniz biraz açabilirsiniz ama o zaman çorba bence lezzetini kaybetmiş olacaktır. Yağlı biberi de üzerine gezdiriyorum ve tavanın içerisinde ister istemez biraz kalıyor. 1-2 kepçe içerisine alıp tavada var olan kalan kısmı da içerisine böylece aktarmış oluyorum. Bu şekilde bir taşım kaynatıyorum arkadaşlar. Fazla kaynatmamıza gerek yok. Sonrasında altını kapatıp çorbamızı bir 10-15 dakika dinlendirebiliriz.
Evet, cennet çorbamız servise hazır. Oldukça doyurucu, lezzetli ve kıvamlı bir çorba oldu. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun. İçenlerden tam not aldı arkadaşlar. Tereddütsüz yapabilirsiniz. Üzerine biraz pul biber gezdirdim ve ekmek. Bu ekmekleri de arkadaşlar bayat ekmeklerden hazırladım. Küp küp doğrayıp üzerine biraz pul biber, biraz kekik, çok az da zeytinyağı gezdirip fırında kuruyana kadar pişiriyorum. Diyeceksiniz ki karşıdaki takvimde Ramazan'ın 8. günü, yani bugün görünüyor. Evet, çorbamı dün hazırladım ama bugün paylaşacağım için de bugünün tarihini eklemek istedim. Ve bir videomun daha sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.